Hepinize merhaba arkadaşlar. Kulak Misafiri'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Aryan var. Yine beraber çekeceğiz bu videoyu.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin Aryan.
Ee, <clears throat> hoş buldum. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben biraz hastayım, biraz sesimden de anlaşılıyor galiba arkadaşlar. Bu bölümde galiba ben çok konuşamayacağım ama yine yani buradayım, yanınızdayım.
Evet.
Kendi yorumlarımı katacağım. Ben ya biraz sesim de kötü geliyor, o yüzden kusura bakmayın.
Çok geçmiş olsun öncelikle.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Rica ederim. Bugün e, yerel seçim adaylarının mal varlıkları hakkında konuşacağız. Bugünkü konumuz bu.
Evet.
E, istersen ilk önce işte mal varlığı nedir gibi şeylerden konuşalım biraz.
Yani mal varlığı basic olarak yani insanların yani şu ana kadar biriktirdikleri.
Evet.
Ee, genel olarak bu arada ailecek bakacağız birçok bazılarında.
Hı hı.
Çünkü biliyorsun yani insanlar çok önem veriyor aslında işte. Ee, nedir adı? Kendisi başa geldikten sonra kendi zimmetine bir şeyler geçiriyor. Çoğu insan bu yüzden mal varlığı yapıyor. Ee, bakacağız yani çok anormal bir değer gördüğümüzde şaşırabiliriz yani tabii. İnsanın mal varlığı insanların şu ana kadar biriktirdikleri işte ee, varlıkları aslında yani mal varlığı bildiğim.
Evet. Aynen.
Ee, bir başlayalım istersen.
Tabii başlayalım.
Mesela örneğin şu an ekranda yani ekranda da arkadaşlar görebiliyor zaten.
Hı hı.
Ama yine de işte zaten üstünden tek tek geçeceğiz yani. Başta istersen.
Tabii eee, AK Parti üyesi eee, adayımız var ilk önce. Ali Server Yazgan. Eee,
Evet, kendisi Muğla'nın bu arada Bodrum başkanı diye.
evet, evet. Bir adet ev, bir adet on dört yıllık otomobil
Diye geçiyor evet yani.
varmış. Aynen.
Bu arada ilginç yani on dört yıllık yani iki bin on model mi oluyor?
Aynen. iki bin on.
Ya ben mesela benim bu şey çok şaşırttı ya. Ee, kayıtlardaki mal varlıkları bilmiyorum bana çok yani az geldi ya.
Ne? Bir de şey var mesela hani çok göz önünde olmayan, çok bilinmeyen aktif olarak. Eee İnsanların mal varlığıyla daha böyle göz önünde olan bildiğimiz insanların mal varlığının arasında çok bir fark olmaması beni çok şaşırttı.
Yani mesela şeye baksana örneğin ee, Sayın Hamdi Uçar Zong- Zonguldak İl Başkanı şu an kendisi AK Parti'den.
Evet.
Toplam yani bankalara bir milyon T L kredi borcu bulunmakta diyor mesela. Mal varlığı açıklamamış yani.
Evet.
De- Değişik yani, bilmiyorum, harbiden değişik ya.
Biraz ilginç. Evet, bazıları bana da çok ilginç.
bir milyon T L nasıl borcum var?
<chuckles>
Yani ne bileyim, değişik. Bilecik'ten var AK Parti yine adayları. Selim e, Ya- Yağcı herhalde burada şey.
Yani. Yağcı muhtemelen.
Ee, istersen bir oku tekrar, kusura bakma benim sesim çok çıkmıyor.
Tabii.
Mesela Fe- e, Orhan Fevzi var.
Evet, eee, Trabzon'un adayı o da.
Ee, evet. E, Orhan Fevzi Gümüş, Gümrükçüoğlu. Trabzon yine AK Parti'den. Miras olarak kalan bir buçuk iki milyon T L nakit para. Ondan sonra e, kat karşılığında alınmış kırk daire otuz bir ilinin semtinde elde edilen dört buçuk beş milyon nakit.
Kooperatiften kat karşılığında Satılmayı
Yani normal aslında yani bakarsak ya biraz bir de şeyi de fark ediyor ya tabii.
Aynen, onların
Büyük şehir küçük şehir etkeni de var. Mesela bak Trabzon diyorsun.
Tabii.
Biraz yani mal varlığı ya- ister istemez daha fazla oluyor bir şekilde.
Hı hı, evet. Eee, Ahmet Eşref Hak Fak Fa konuşamadım yani.
Baki Baba.
Fakibaba. Şanlıurfa'nın adayı.
Şanlıurfa'nın e, adayı evet AK Parti'den yine. dört ev, üç iş yeri, bir hisseli arsa ve bir bak. Bak ne oluyor acaba?
Bağ falan olabilir mi?
He evet. Neden kaynaklı. Çok mantıklı.
Evet.
Ben ikna oldum şu an.
<chuckles>
Bir bağ varmış.
Evet.
Evet.
Bu bana çok okay geldi bu arada. Çok şaşırtıcı yani.
Yani fazla gibi ama yani doğuda genel olarak insanların böyle doğuda insanların böyle çok evi oluyor ya bir şekilde. Bilmiyorum nasıl oluyor ama doğuda A- arsayı falan dikip şey yapıyorlar böyle, evet.
Bir de arsa arsa falan da böyle.
Hmm, evet mesela burada Mansur Yavaş'a gelelim, Ankara'nın e, C H P il adayı.
Mansur Yavaş var. Evet.
Oku istersen.
Bakayım. Beypazarı Başağaç Mahallesi beş bin metrekare arsa diyelim. Beypazarı Kurtuluş Mahallesi elli metrekare büro daire. Eee, Kurtuluş Mahallesi'nde yine elli metrekare bir dairesi. Eee, Ayvaşık herhâlde öyle okunuyordur diye düşünüyorum. Mahallesi altı yüz metrekare. Eee Çayyolu'nda iki yüz elli beş metrekare. Eee, Beypazarı Beytepe Mahallesi'nde otuz altı metrekare bir iş yeri varmış. Eşinin mal varlığını da yazmış. Beypazarı Başağaç Mahallesi, eee, sekiz bin üç yüz kırk altı metrekare bir hissesi varmış bahçe. Eee Başka başka bir araca geçelim direkt. iki bin on iki model Hyundai marka aracı varmış.
X otuz beş. Ay. Nasıl ya? Gerçi yani e, bildiğim kadarıyla yani bu tarz insanlar zaten e, şey tarafından parti tarafından zaten araç tahsil ediliyor. Yani Mas- Mansur Yavaş'ın yani iki bin on iki model X otuz beşte gezdiğini ben düşünmüyorum yani.
Hı hı.
İlla bir Mercedes, Audi'si bir şey vardır yani partiler tarafından.
Bence de.
Evet, kesinlikle. Ee, bir de çocuklarının mal varlığı yazıyor. Kızı Armağan Yavaş iki bin dokuz model Ford Fiesta marka aracı. Ee, Çağlayan Yavaş'ın e, üzerine hiçbir mal varlığı bulunmamaktamış. Asgari ücret artı primle çalışıyormuş. Bu kadar.
Evet. Biri stajyer avukat, diğeri de işte üniversite mezunu, diğeri de asgari ücret prim.
Aynen. Başka kim vardı? Ertuğrul Gazi Mahallesi'nde bir villa, Tevfik Bey Caddesi'nde beş adet daire, Simit Sarayı Bilecik Şubesi'nin yarı hissesi ve aynı binada üç daire, Çakırpınar yolunda on üç buçuk dönüm arla, ar- tarla, Antalya Kemer Yapı Kooperatif hissesi, on bin T L nakit para, yüz dört bin T L alacak çeki, kırk bin T L nakit alacağı borç, Bilecik Ortak Sağlık Merkezi'nin yüzde on yedi hissesi, ee, eşinin mal varlığını yazmış bir de. Tevfik Bey Caddesi'nde bir dükkan ve eczane. Ertuğrul Gazi Mahallesi'nde bir ev. Pelitözü'nde altı dönümlük tarla. Pelitözü'nde on yedi dönümlük imara açık arsa. E, TOKİ Mergül sitesinde bir daire. Ankara'da bir daire. Koza sitesi kooperatifinde bir daire. iki bin on iki model araç. iki adet bilezik. yetmiş bin T L nakit para. Maşallah.
İyi para. İyi para.
Maşallah. <laughs> Say say bitmedi sabahtan beri.
Allah daha çok versin diyelim. Ondan sonra mesela başka ilgimizi çekebilecek. Ee, dediğim gibi mesela ilçelere çok bakmaya, bakmayalım çünkü yani çok var yani kaç tane ilçe adayı, kaç tane il adayı bilmem ne.
Hı hı. Evet.
İşin içinden çıkamayız.
Mehmet Erdem'e bakalım mesela.
Ee, evet Mehmet Erdem Adıyaman M H P'nin, Milliyetçi Halk Partisi'nin e, adayı kendisi.
Aynen M H P.
İki katlı toprak ev, e, biri Malatya'da olmak üzere üç tane dairesi ve iki bin on iki model bir otomobili varmış. Çok ucu açık bir şey yani. iki bin iki model ne araba mesela? iki bin iki model bir ne bileyim Toros'un da Tofaş'ın da olabilir. iki bin iki model Bentley'nin de <laughs> olabilir yani. Çok ucu açık.
Üstte ne güzel Ford Focus falan yazıyordu. En azından yorum yapabiliyorduk ama dediğim gibi bunun çok biraz fazla açık.
Evet.
Bilemiyorum artık.
Ee, aa bak mesela Hüseyin Sen Şensoy olması lazım. Bilecik M H P. Baksana ne kadar güzel açıklamış.
Hı hı. Bakalım. Ee, ay bir, bir saniye. Bilecik'te bir adet iş yeri, bir adet mesken, bir adet iki bin on model Chevrolet bir altı.
Rus.
Ee, bir, bir adet iki bin on bir model yine Chevrolet ama
Chevrolet Aveo.
bir dört. Bu arada bayağı güzel çıkmış. bir dört bir altı falan.
Adam motoruna kadar <laughs> yazmış ya, bu kadar detay. Helal olsun. <clears throat>
Helal olsun.
Eee, alacaklarını yazmış.
Bak mesela tarih yazmış. on bir işte on bir on bir iki bin on üç tarihi itibariyle alacakları diyor şu kadar.
Aynen.
Ee, on bir on bir iki bin on üç tarihli borçları da şu kadar diye mesela eski eşinin üzerine bir adet mesken yetmiş bin T L değerinde de zineti varmış.
Evet.
Evet, gelelim İstanbul AK Parti ve C H P adaylarının mal varlıklarına.
Gelelim.
Ee, bu Murat Kurum'un İstanbul AK Parti ee, Başkanı adayı, İstanbul Başkanı adayı ee, mal varlığı.
<clears throat> Ben biraz zor görüyorum bu arada.
Evet arkadaşlar, rahat görsün.
Aynen.
Kusura bakmayın, kalite biraz kötü. Daha ilerine çok bulamadık. Ee, listede kimler var? Murat Kurum, Şengül Kurum, Mehmet Kurum, Zeynep Kurum ve Hatice Zehra Kurum.
Zeynep.
Ee, kendisi, eşi, oğlu ve kızları var.
Hı. Evet.
Taşınmaz bilgileri. Aynen bak mesela burada e, bahsettiğim şey bak edinme tarihleri yazıyor.
Taş-
Normalde olması gereken şey bu liste. Ama maalesef her adayın listesini böyle erişemedik.
Hı hı.
E, taşınmaz konutlarda Ankara Çankaya'da e, on sekiz Haziran'da elde ed- alınmış. E, bir milyon iki yüz elli bin T L değerinde bir konut.
Hı hı.
Yine Ankara Altındağ'da e, yüz seksen bin T L değerinde bir konut. yirmi Ağustos'ta alınmış. E, eşinin adına sanırım, aynen.
Evet.
Ve yirmi üç Temmuz'da eşinin adına İstanbul Kağıthane'de alınmış yirmi iki milyon T L'lik bir e, ev. Gayet iyi para.
Evet. Hı.
E, hususi olarak taşıt cinsi her şey benim kafada biraz gitti, pardon.
dört yüz.
Ee, bir aracı var, Peugeot dört yüz sekiz iki bin yirmi üç model. Bir edinme değeri bir milyon iki yüz bin T L, yirmi üç Eylül, yirmi üç Eylül tarihinde alınmış. Güzel araba bu arada, zevkli insanmış.
Hı hı.
dört yüz sekiz severim. Güzel arabadır.
Ben de severim dört yüz.
Ee, para ve menkul değer bilgileri olarak da iki yüz bin T L. Ee, bu arada araç da Murat Kurum'un üstündeydi, kendisinin adına. Ee, banka hesaplarına incelendiğinde de e, iki yüz bin T L kend-, T L olarak hesabında elli beş bin dolar. Yine kendi hesabında ve kırk bin euro kendi hesabında bulunmakta.
Ee, bu da tekrar devam ediyor.
Evet, şimdi
Ailesinin
Ha.
e, şeyleri. Altın kısmı mesela.
Hı hı.
Altın ve takılar bir milyon dokuz yüz on bin T L değerinde. Şengül Kurum eşinin e, mal varlığı.
Eşinin.
Mehmet Kurum oğlunun e, altını iki yüz, iki yüz seksen bir bin T L altını. E, Zeynep Kurum'un beş yüz dört bin T L altını ve Hatice Zehra Kurum'un ise beş yüz otuz sekiz bin T L e, altını bulunuyor.
Evet.
Alacak bilgileri de Şengül, e, Şengül Kurum e, Avrupa Kent diye bir yerden on dört milyon T L taşınmaz bölümü üçüncü sıradaki İstanbul Kağıthane Konutuna borçtur. Evet, alacakları da borç alacak diyor. E, kendisinin borcu varmış. O aldıkları yirmi iki milyon T L'lik evin on dört milyon T L'si e, borç halinde.
Hı hı.
Büyük ihtimalle krediyle <laughs> almışlar.
Olabilir muhtemelen.
E, Murat Kurum'un üzerine kayıtlı üç silah var bir de. E, iki adet şey bir hani iki tabanca, bir tane de süperpoze tüfek varmış.
Hı hı.
E, edinme tarihi iki bin yirmi bir yılında bir adet Glock e, yirmi bin T L değerinde. iki bin on dokuz yılında beş bin yedi yüz elli T L değerinde bir kanik ve bir adet dokuz bin T L değerinde iki bin on sekiz yılında da bir tüfek e, mal varlıklarına geçmiş durumda.
Evet.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Belediye şu an an, an itibariyle Büyük Başkanımız ee, Ekrem İmamoğlu.
<chuckles> İmamoğlu.
Evet.
Biraz yakınlaştırırsan. Çok teşekkür ederim.
Bu arada şöyle bir bilgi de vereyim. Yani ben eski bir Beylikdüzülü olarak yani zaten adam aileden zengin. Ben bilmiyorum, burada mal varlıkları yazıyor ama bana göre daha fazlası var bence. Ama tabii yani belki işte yani tabii işte ne bileyim kardeşleridir, şeyleridir, bilmem neleridir.
Hı hı.
Belki onların üstündedir. Ama yani adam zaten babadan zengin yani sağlam paraları var. Kendisini de çok severim.
Senin hakkında bilgi sahibi olduğun biri galiba.
Evet yani zaten benim kendisi eskiden e, şey başkanıydı. İstanbul şey, Beylikdüzü'nde e, Cum- belediye başkanıydı.
Hı hı.
Kendisiyle muhabbetim falan olmuştur yani. Kendisini yakından tanıyorum yani. Sevdiğim bir insandır kendisi. Ee, mal varlığına bir bakalım istersen, bir başlayalım. Ama adam yani zaten zengin yani.
<unintelligible>
Ee, mal varlığını şey olarak açıklamış.
Sonuç <unintelligible>
Efendim?
Diyorum ki sonuç o zaman çok şaşırtmayacak. Doğrusunu senden info aldık ya önden.
Hı hı. Ekrem İmamoğlu ve Dilek Kaya İmamoğlu. Kendisi ve eşinin mal varlıkları. <clears throat> Şöyle ekrana versem aynen. Ee, edinme bedeli yüz seksen bin T L'lik bir dükkan İstanbul ili Beylikdüzü'nde yedi parsel iki bin iki yılında. Bak burada teker teker edinme yılları yazılmış zaten.
Evet.
Yalnız iyi para. Bayağı iyi para. iki bin iki yılında yüz seksen bin T L.
Evet, bu arada.
Ee, yüz altmış bin T L değerinde iki bin iki yılında yine bir dükkan daha. Aynı yerin herhalde yanı üstü falandır.
Muhtemelen.
bir milyon T L değerinde bir mesken İstanbul ili ye-, e, sekiz yüz yetmiş dört parsel, e, iki bin beş yılında.
iki bin beş. Evet.
Bu bu arada, e, sanırım, e, şey sitesi, İmamoğlu sitesi zaten. Yaşam Vadisi'nin hemen altında İmamoğlu sitesi. Büyük ihtimalle oranın yapımı ile ilgili, e, bir şey olabilir.
Olabilir.
Bilmiyorum. Yanlış biliyor da olabilirim. E, iki bin sekiz yılında İstanbul Büyükçekmece ilçesinde, e, yine, e, bin yüz küsürlük bir parsel yüz yirmi beş bin T L, e, değerinde alınmış. yüz elli iki bin T L yani dükkan. Ondan sonra iki yüz bin T L değerinde bir arsa. Yine Beylikdüzü'nde hisse miktarı yüzde seksenmiş.
Hı hı.
iki bin sekiz yılında. Yine arsa Beylikdüzü'nde. Ee, ev ve dam elli beş bin T L değerinde iki bin on altı yılında alınmış. Çanakkale ilinde herhalde yazlıktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Muhtemelen.
Çanakkale, evet.
Arsalar.
Evet. Ee, Balıkesir Edremit ilçesinde bir sürü arsa. Baya baya bir arsa iki bin on yedi yılında. Ee, bu arada bu arsaların da <laughs> nerede olduğunu biliyorum. Kendisi benim, ee, kend-, yani o alınan evlerin kısmı, e, arkadaşımın <laughs> yazdığıyla aşağı yukarı aynı yere denk geliyor. Kendisinin, e, annesini zaman zaman orada görüyoruz.
<chuckles>
Bu da yani bilmiyorum, çok değişik yani, bir siyasetçi aslında şu an İstanbul'u yöneten insanın bu kadar yakın tanımak çocukluğundan beri değişik bir duygu yani. Ondan sonra Trabzon, evet, bir Beylikdüzü vatandaşı olarak bir Beylikdüzü'daş çok hoş bir his yani, bilmiyorum.
Evet, ortak bir Beylikdüzü anısı.
üç yüz altmış bin T L değerinde bir ofis Trabzon ilinde.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra, e, Çanakkale'de aynı şekilde, Balıkesir'de vesaire vesaire diye gidiyor zaten. Ondan sonra yani çünkü arsaları saymaya kalksak uzun uzun gider yani, bu kadar şey yapamayız. Bir sürü arsa, dükkan, arsa, dükkan, bir de vesaire, e, vesaretle intikal edilmiş son zamanlarda birkaç mal varlığı var.
Hı hı.
Vesaire diyorum şey verasetle pardon. Ee, üzerine kayıtlı bir adet Volkswagen Jeep araç var. iki bin on üç model. Ee, bir adet silah bulunmakta. iki bin sekiz yılında edinmiş, sekiz bin T L değerinde. Ee, genel olarak işte T L hesabında beş yüz bin T L. Tamam, Vakıfbank Yakuplu Şubesi'nde e, sekiz milyon T L. Dilek Kaya İmamoğlu Beylikdüzü Şubesi'nde e, üç yüz doksan beş bin dolar bir mal varlığı ve e, elli iki gram da altını bulunmaktadır. İstanbul Beylikdüzü me-, şey şubesi, Meydan şubesinde.
Hı hı.
Öyle yani genel olarak çok fazla mal varlığı var Ekrem İmamoğlu'nun. E tabii ki zaten yani zaten kendisi daha önceden, yani çok önceden zengin olan bir insandı zaten.
Çok şaşırtmadı beni. Evet evet.
Böyleydi bugünkü mal varlığı değerlendirmelerimiz. Senin eklemek istediğin bir şeyler var mı?
Güzel oldu bence.
Evet, bayağı güzel bir bölüm oldu.
Evet. Yok, çok ekleyeceğim bir şey yok.
Senin eklemek istediğin bir şey var mı? Tamamdır o zaman. Ee, bugünkü kulak misafirinin sonuna doğru ge-, yaklaşıyoruz. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.